Herkese merhaba, canım ne isterse onu çektiğim güzel kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatımda ilk defa karnabahar pişireceğim. Karnabahar yemeğe de iki sene kadar önce başladım. Vejetaryen olduktan sonra sebzelerle aram düzeldi açıkçası. Hiç evde kendim yapıp denemedim. Genelde iş yerimin yakınındaki esnaf lokantalarında öğle arası yiyordum. Ben de şimdi orada gördüğüm tariflerden birini internette araştırdım, buldum. Beraber yapalım bakalım güzel olacak mı? İnternetteki tariflerin bazılarında buharda pişiriyorlar karnabaharı, bazılarında da haşlıyorlar. Ben haşlayacağım. Aslında buharda pişirme aparatım da var ama üşendim. Üşendiğim için ha- haşlayacağım. Şimdi karnabaharımızı yıkadım. Ee, çiçek çiçek ayıracağım bunu biraz sonra. Tencereye alacağım ve tencerede kaynatarak ben yapacağım. Sosu için sonra fırınlayacağım. Sosu için de malzemeleri söyleyeyim. iki kaşık, iki çorba kaşığı yoğurt. Şöyle göstereyim. Ondan sonra şunu. Galeta unu görünüyorsa. Mısır unu. Bir adet yumurtamız var. Aa, kırmadan. Yarım çay bardağı zeytinyağı ama benim çay bardağım yok. Kahve fincanıma koydum. Karabiber, kimyon ve e, kırmızı pul biber, hepsinden birer kaşık. Bir de yorumlarda biri demiş ki sarımsaklı güzel oluyor. Sarımsak koyacağım içine. O zaman şimdi karnabaharımı çiçek çiçek ayırmaya geldi sıra. Umarım kafam yarım çıkmıyordur. Kafamı da <laughs> alıyordur. Şimdi şuradan tahta alayım bir tane. Evet. Şimdi tahtamı aldım geldim. Bakalım. Elimizde ayırabiliyor muyuz? Şunları çek. Evet. Ah. Oldu. Bıçakla yapsam daha güzel olacak. Ayırdıklarımı içine atıyorum. Evet, ayırmak zormuş. Güzel. Hmm. Tamam. Çok sert olan yerlerini almamak gerekiyor diye düşünüyorum. Tamam.
Çok da küçük ayırmamam lazım çünkü sonra sosa bulayıp fırına vereceğim. Tıt tıt tıt. Tencerem yetmedi. Tencere değişikliğine gidiyorum. Büyük boy tencere. Tıt tıt. Hop, aldım. Kedim. Şimdi suyumu kaynatıyorum. Ses olmasın diye onu önceden açmamıştım. Çalışma alanımı temizliyorum çünkü hayatta kirli çalışamam. Hop. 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 Kaynamış suyu karnabaharların üstüne alıyorum ama çok değil, ya beş dakika ya on dakika haşlayacağım. Çabuk dağılabiliyormuş. Bakalım üstünü geçecek kadar. Yetmedi. Üstüne de soğuk su ekliyorum. Madem öyle. Tamam. Ve altını açıyorum. Bakalım. Tamam. Bir dakika bir haşlayacağım bakalım. Sonra bıçağımla bir deneyeceğim. Ona göre ocaktan alıp süzeceğim. Madem karnabaharlar haşlanıyor, biz de burada iki dakikada fırınlamadan önce karnabaharları bulayacağımız sosu yapalım. Bir tane tabak alıyorum kendime. Şöyle bir tabak yeterli. Zaten açıkçası malzemeleri önünüze hazırladıktan sonra da çok kolay. Umarım tadı da güzel olur. Şimdi dediğim gibi iki kaşık yoğurt. iki veya iki buçuk. Yetmezse biraz daha. Kedim miyavlıyor. Bu saatler benim kedimin miyavlama saati. Bu iki parmağımı da maalesef dün yaraladım. Kaşık mısır unumu ekledim. Normal un da kullanabiliyormuşsunuz ama mısır unuyla daha güzel oluyormuş. Böyle denildi. Bir kaşık galeta unu. Pul biber, karabiber ve kimyon birer çay kaşığı. Ha, yumurta. Yumurtamızı unutmayalım.
Zeytinyağı. Çırpıyorum. Bakalım. Böyle bir şey oldu. Ama ben bir kaşık daha yoğurt koyacağım çünkü az geleceğini düşünüyorum karnabaharlar için. Şimdi sosumuzun kıvamı bu şekilde oldu. Ben iki dolu dolu çorba kaşığı daha yoğurt koydum bu sosa. Çünkü bütün karnabaharlarıma yetmeyecekti. Yani tarifin başında söylediğim iki çorba kaşığı yoğurt yerine dört çorba kaşığı yoğurt oldu. Karnabaharlarımı on dakika diyordu ama ben cesaret edemeyip dağılır diye beş dakika haşladım. Bıçak soktum içine, bıçak giriyordu. Kokusu da çıkmıştı. Bu arada kokusu kötü değil. Ben kötü kokar diye bekliyordum. Kötü de kokmadı. Şimdi sosa bulayıp fırına vereceğim. Tepsimi de çıkardım buraya. Önce tepsime bir yağlı kağıt sereceğim. Ondan sonra bunlar da hafif soğusun o sırada sosa batırıp buraya koyacağım. Başlamadan da önce fırınımı yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Geçen videodan biliyorsunuzdur. Belki yanlışlıkla yüz altmış dereceye ayarladım. Bu sefer tam olarak yüz seksen dereceye ayarlayıp çalıştırıyorum. Son fırın kağıdımmış. Onu da sereyim. Sıcaklar. O yüzden maşa kullanıyorum. Öyle göstereyim size. Görünüyor mu? Şu şekilde her yerini buluyorum. Evet. Bu mesela çok büyük. Tam değil mi? Yok. Küçültebilir miyim diye baktım da yok. Elim yandı. Boş verin, büyük yapalım. Allah. Yine çatal. Her yerine girecek şekilde. Yaptığım hatalar bence şu an öğrenmiş oldum. Çiçekleri biraz daha küçük küçük ayırsak iyi olacakmış. Eğer yüzüm çıkmıyorsa yorumlara yazın.
Şimdi hepsini sosa buladım. Bu şekilde görünüyorlar. Ve sosa tuz eklemeyi unutmuşum. O yüzden <laughs> şimdi üstüne tuz serpeceğim. Ondan sonra da fırına vereceğim. Kaç dakika? Kaç dakika olduğunu hatırlamıyorum. Söyleyeceğim. Pişmesi için otuz dakika demiştik ama ben geçen e, elmalı proteinli kekte pişmediği için, yani tam kızarmadığı için altı vesaire korktum ve kırk dakika pişirdim. Şimdi çıkartıyorum. Hadi bakalım. Oo. Böyle bir şey olmuş. Öncelikle bir minnak parça alıp pişmiş mi pişmemiş mi onu görelim. Soğuk ama sıcak. Tam kararında olmuş. Bu sefer oldu. Tam kararında olmuş. Bunun yanına ne iyi gider? Bir pilav, bir cacık güzel gider. Ama ben şimdi bir tane sizin önünüzde yoğurtla <laughs> yiyeceğim. Ondan sonra da akşama geri kalanını pilav ve cacıkla tüketeceğim. Tamam, böyle. Çok önemli değil ama en soslusundan bir tane alıyorum. Pap pap pap. Yanına yoğurt koyacağım. Önce yediğim parça sosu az olanlardan da şimdi sosu ilk buladıklarımdan aldım. Tekrar bakayım. Şu an yanına bir pilav olsa güzel olurdu ama onu çok da aç değilim. O yüzden onu akşam halledeceğim. Geçen yaptığım tariften daha başarılı. Biraz tuzu az. Tuz atılabilir ekstra. Beğendim. İki çiçek daha aldım. Çiçekleri büyük büyük yapacağınıza küçük küçük ayırmak daha mantıklı. Sosunu biraz daha bol yapabilirsiniz. Sosa daha fazla bularsanız daha güzel olacağına inanıyorum. Ben beğendim. Yani bir daha yapacağım bir tarif oldu. Pişirme ayarı da tam olmuş. beş dakika haşladım. kırk dakika yüz seksen derece fırında pişirdim. Şimdi ekmekle yiyeceğim. Pilavım yok ama pilav yoksa ekmek yesinler. Ekmek yoksa pilav yesinler.
Güzel. Bakalım video nasıl oldu. Videonun bazı yerlerinde kafam yarım olabilir, bazı yerlerinde yüzüm görünmüyor olabilir. Teknik aksaklıklardan dolayı özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir tarif oldu, başarılı oldu. Bir sonraki videoda bilmiyorum ne videosu olacak, yemek mi, spor mu? Aklımda bir şey var. Görüşmek üzere. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.